Sivas'ta beraberiz sevgili seyirciler. Ziraat Türkiye Kupası'nda Sivasspor ve Şiran Yıldızspor karşı karşıya gelecek. Ben Kerem Canbulat, maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağım. İlk düdük geldi ve Sivasspor Şiran Yıldızspor mücadelesi başladı. Rıdvan Demir. Şiran Yıldızspor atakta. Tolga. Tolga girdi ceza alanına. Tolga çevirdi içeri. Gol pozisyonu, top ağlarda. Top ağlara gidiyor. Şiran Yıldızspor Sivasspor karşısında öne geçiyor. Furkan Yıldırım pozisyonun içinde, durum bir sıfır. Dördüncü dakikada geliyor Şiran Yıldızspor'un golü. Sivas'ta sürpriz başlangıç. Şiran Yıldızsporlu oyuncular son derece agresif, yine topu kazandı konuk takım. Pas Tolga'dan, Furkan ceza alanında, Furkan'ın vuruşu, top dışarıda. Erdem. Ceza alanına doğru gönderilen top. Şut pozisyonu olabilir. Hakem beyaz noktayı gösteriyor. Penaltı kararı var. Penaltı kararı geliyor. İtirazları var Şiran Yıldızsporlu oyuncuların. Penaltı kazandı Sivasspor. Hakem işaretini verdi. Bacı geliyor. Bacı vuruyor, top ağlarda gol. bir bir. İşte Bacı'nın penaltısı. Çok net bir gol vuruşu Bacı'den. Osman gönderdi ceza alanına, sekti top. Tolga. Tolga Divrik kaleyi düşündü. Kalecinin müdahalesi var. Korner. Emre. Aldı topu sağına. Çekti tekrar soluna. Yaptı ortayı. Savunmadan sekti top. Emre yerde. Oyun kale vuruşuyla devam edecek. Osman Uysal. Osman'dan pas sol tarafa Tolga. Tolga zorladı ceza alanını, girdi içeri, dışarı çıkardı. Tıpkı gol öncesi olduğu gibi vuruş geldi, top dışarıda. Müdahale var, korner. Berkay Yıldırım şansını denedi Şiran Yıldızspor'da.
Tolga'ya doğru uzun top. Tolga Divrik. Aldı topu kontrolüne. Tuncer'den destek var. Tolga kaleye baktı. Vuruşunu yaptı. Top dışarıda. Feyzi. Feyzi Yıldırım yaptı ortayı. Ters bir vuruş. Kalecide kaldı top. Ceza alanına gönderilen top savunma girdi araya. İlk yarıda son düdük geliyor. Feyzi kullandı atışı. İçeri çevrilen top, gol pozisyonu, vuruş, savunmadan müdahale, ikinci pozisyon, top dışarıda. Hakem köşe vuruşunu işaret ediyor. Kerem pozisyonun içindeydi. Çok önemli fırsatları değerlendiremiyor Sivasspor. Kerem yaptı ortayı, kaleci elinden kaçırdı. Sonrasında müdahale var, korner. Bunun da içindeydi Emre. Feyzi bıraktı Kerem'e. Kerem yaptı ortayı, kafa vuruşu, top dışarıda. Emirhan vurdu kafayı, out. Kerem geliyor. Kerem vurdu, top direkten dışarıda. Orta geldi, arka tarafa içeri çevrilen top kaleye paralel gidiyor. Rıdvan'ı topla buluşturdu. Rıdvan üst üste güzel hareketler. Rıdvan ayakta kaldı, yaptı ortasını. Müdahale savunmadan, Emirhan vurdu kafayı, korner. Normal süre Sivas'ta bir birlik beraberlikle tamamlanıyor. Uzatmalara gideceğiz. Az sonra Emirhan, Luan. Şimdi sağ tarafa pas. İçeri çevrilen top savunmadan sekti. Topu uzaklaştırdı Şiran Yıldızsporlu oyuncular. Şut pozisyonu olabilir. Vuruş geldi, top ağlarda gol. Gol geliyor. Sivasspor öne geçiyor. Feyzi Yıldırım golü atan isim. iki bir. Feyzi sol ayağıyla bu vuruşu yaptı. Top ağlarla buluştu. Durum şimdi iki bir. Maçta son düdük geliyor. Sivasspor, Şiran Yıldızspor'u iki bir mağlup ederek tur atlayan taraf oluyor.